Merhaba, bugün sizlere ceza hukuku alanında çokça merak edilen bir konudan bahsedeceğim. Özel hayatın gizliliğini ihlal suçu ve bu suçta kullanılan savunma stratejileri. Türk Ceza Kanunu'nun 134. maddesine göre bir kişinin özel hayatına ilişkin görüntü veya bilgilerin izinsiz olarak ifşa edilmesi ya da kayda alınması suçtur. Bu, kişinin mahremiyetini koruyan en temel düzenlemelerden biridir. Peki bu suçun kapsamı nedir? Örneğin bir kişinin izinsiz şekilde evinin içinde, özel alanında görüntülenmesi veya özel yazışmalarının paylaşılması bu suçu oluşturabilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken husus, olayın gerçekten özel hayat alanına girip girmediğidir. Kamusal alanda çekilen görüntüler veya zaten herkesin görebileceği bilgiler genellikle bu kapsama girmez. Gelelim savunma stratejilerine. Birincisi rıza savunması. Eğer mağdur açık veya örtülü şekilde rıza göstermişse bu durum suçun oluşmasını engelleyebilir. İkincisi kamusal yarar savunmasıdır. Örneğin bir gazeteci toplumu ilgilendiren bir olayla ilgili bilgi veya görüntü paylaşıyorsa özel hayatın gizliliği ile basın özgürlüğü arasında denge kurulması gerekir. Üçüncüsü delil yetersizliği. Görüntülerin veya bilgilerin kim tarafından yayıldığı net değilse sadece varsayımlara dayanarak mahkumiyet kararı verilemez. Dördüncüsü hukuka aykırı delillerin reddi. Eğer savcılık delilleri izinsiz veya usulsüz şekilde elde etmişse bunlar mahkemece dikkate alınmaz. Son olarak niyet unsuru da çok önemlidir. Kimi zaman şaka, espri ya da kötü niyet olmadan yapılan bir paylaşım suç kastı olmadığı için farklı değerlendirilir. Unutmayın, özel hayatın gizliliğini ihlal suçu çok hassas bir konudur. Hem mağdurun hakları hem de ifade özgürlüğü dengesi doğru kurulmalıdır.